Merhaba, ben Sakarya İl Sağlık Müdürlüğü'nden Halk Sağlığı Uzmanı Dr. Fulya Aktan Kibar. Sizlere yaşlı sağlığı ve COVID-19 pandemisinin yaşlı sağlığı üzerindeki etkileriyle ilgili bir sunum sunacağım bugün. Yaşlanma zihinsel ve bilişsel fonksiyonlarda azalma ile seyreden bir süreç. Ama bu süreç herkeste aynı şekilde ilerlememekte. Bazı insanlar bu süreci daha aktif hayatın içinde geçirirken bazı insanlar yeti yitimi sebebiyle ve kronik hastalıklar sebebiyle bağımlı hale gelebilmekte. Bu yüzden bu yaşlılık döneminin sağlıklı yaşlanmanın sağlanması çok önemli. Bunun için de doğuştan itibaren başlayan bir süreç olduğu için desteklenmesi gerekmekte. Dünya Sağlık Örgütü 65 yaş ve üzerini yaşlılık dönemi olarak değerlendirmekte. Dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de yaşlı nüfus teknolojinin gelişmesi ve sağlık alanındaki gelişmelerle birlikte hızlıca artmakta. Bu yaşlı nüfusun artması Türkiye genelinde değerlendirildiğinde geçtiğimiz son 5 yılda Türkiye içinde %21 oranında artmış durumda. Ve bu projeksiyonlarda 2060 ve 2080 yılına gelindiğinde neredeyse nüfusun %25'ini 65 yaş ve üzeri nüfusun oluşturulacağı öngörülmekte. Bu yüzden de bu yaşlı nüfusun artması ve bu nüfusun toplum içindeki kesiminin çoğalması sebebiyle 18-24 Mart arası Yaşlılara Saygı Haftası olarak anılmakta ülkemizde de. Yaşlanma ile birlikte vücutta çok çeşitli değişiklikler oluyor, fizyolojik değişiklikler oluyor ve bu değişikliklerin sonunda kronik hastalıklara ve enfeksiyon hastalıklarına yaşlılar daha yatkın hale geliyorlar. Yani bu hastalıklar kalp damar hastalıkları, şeker gibi birçok hastalık. Bu hastalıklardan korunmak için de tabii ki çeşitli önlemler alınması gerekmekte. Çünkü bu insanlar aynı zamanda yaşlılığın getirdiği yeti yitimiyle birlikte bazen kendi ihtiyaçlarını karşılayamama, işte banyo yapamama, tuvalet ihtiyacını giderememe, yemek yiyememe gibi bile, yalnız başına yemek yiyememe gibi bile sorunlar yaşayabilmekteler. Bu yüzden de onları desteklememiz çok önemli ve yaşlı bağımlılığını azaltmamız gerekmekte. Bütün dünyada olduğu gibi hem dünyayı hem de ülkemizi etkisi altına alan COVID-19 pandemisi özellikle yaşlıları etkilemekte. Çünkü yaşlılar ne yazık ki COVID-19 hastalığının etkileri açısından riskli ve dezavantajlı bir grup. Bu yaşlıları bu risklerinden korumak için de aşılamanın etkisi çok önemli. Ülkemizde de Sağlık Bakanlığı'nca 65 yaş ve üzeri nüfus şu an aşılanmakta. Bunun desteklenmesi hem onları bu hastalığın riskinden korumak hem de toplum bağışıklığının sağlanması açısından çok önemli.
Yaşlıları sadece COVID-19 pandemisinden değil, genel olarak bütün sağlık sorunlarından korumak için sağlıklı yaşam ilkelerinin uygulanması gerekmekte. Bu sağlıklı yaşam ilkelerinin başında da fiziksel aktivite geliyor. Fiziksel aktivite yaşlılarda birçok sağlık sorununu, aslında yaşlılık dönemindeki birçok sağlık sorununu azaltan bir sağlıklı yaşam ilkesi. Bunların başında birçok kronik hastalık, kan basıncında yükselme, hipertansiyon, şeker, bazı kanser türleri gibi birçok hastalık riskinde azalmaya sebebiyet veriyor. Ve aynı zamanda da uyku kalitesinde artma ve daha sağlıklı yaşlanmaya da sebebiyet veriyor. O yüzden fiziksel aktivite doğru yapıldığında bizim daha sağlıklı yaşlanmamızı sağlıyor. Yaşlıların fiziksel aktivite yaparken dikkat etmesi gereken tabii bazı kurallar var. Yani kendilerini çok yormayacakları ve daha sakatlanmalarına sebebiyet vermeyecek şekilde yapmaları gerekmekte. Bunun için uygun kıyafet, uygun ayakkabı seçimi önemli. Onların düşmelerine sebebiyet vermeyecek şekilde olmalı. Aynı zamanda bol sıvı tüketmeleri gerekiyor egzersiz öncesinde. Ve ne yemekten hemen sonra ne de çok aç karnına yapılmamalı. Önerilen yaklaşık yemeklerden 2 saat sonra karınları çok aç olmadığı dönemde bu fiziksel aktivitenin yerine getirilmesi. Fiziksel aktivitenin de önerilen fiziksel aktivitelerin başında herkesin de yapabileceği yürüme var. Bu yürümenin de her gün ortalama 30 dakika 1 saat arasında tempolu bir şekilde olması lazım. Bu tempodan kasıt hani yürürken nefes nefese, yani konuşamayacak ama çok da onları zorlamayacak şekilde bu aktiviteyi yapmak öneriliyor. Sağlıklı yaşam ilkelerinden bir diğeri de beslenme, yeterli ve dengeli beslenme. Tabii ki yaşlılık döneminin kendisinin getirdiği bazı sorunlar var yeterli ve dengeli beslenebilmek için. Diş problemleri olabilir, çoklu ilaç kullanımının etkileri olabilir, ekonomik problemler ya da kişinin kendi yemeğini yapamaması ve yemememesi gibi bağımlı hale gelmesinden kaynaklanan problemler olabilir. Ama çok önemli kişinin hem hastalıklardan korunması hem de sağlığının geliştirilmesi açısından. Birçok risk faktörünü, aslında birçok hastalık riskini sağlıklı beslenerek de önüne geçmiş oluyoruz. Çünkü sağlıklı beslenmezsek obezite, gene kronik hastalıklar ve kanser riskinde artış yaşanabilmekte bu dönemde. Beslenmede dikkat edilmesi gereken kurallardan genel olarak değineceksek kahvaltı mutlaka yapılmalı aslında. Günlük tuz tüketimi kısıtlanmalı. Bu da yaklaşık bütün gün boyunca bir tatlı kaşığı olarak düşünülebilir. Bunun dışında şekerli, hamurlu yiyeceklerden uzak durulmalı. Böyle kızartma, kavurma gibi pişirme yöntemleri yerine Haşlama ya da fırında pişirme gibi yöntemler tercih edilmeli. Bitkisel kaynaklı yağlar kullanılmalı, özellikle zeytinyağı gibi. Her gün sebze meyve tüketilmeli. Haftada 2-3 kez baklagil yemekleri tercih edilmeli. Haftada 2-3 gün balık ve her gün ceviz, fındık, badem tüketilmesine özen gösterilmeli. Yaşlılık döneminde sağlığın geliştirilmesi ve birçok hastalıktan korunmak için temel ilkeler aslında genel olarak bakacak olursak yeterli ve dengeli beslenme, doğru ve yeterli fiziksel aktivitenin yapılması, sigara ve alkolden uzak durulmasıyla mümkün olabilir. Tabii sağlık sadece fiziksel yönden sağlık değildir. Bu yüzden ruh sağlığı ve sosyal yönden sağlıkla ilgili de önem vermek ve bu konuda ihtiyaç olduğunda yaşlı insanları desteklemek gerekmektedir. Yaşlıları toplumumuzdan dışlamamak, yani toplumun her kesiminin, aile, akraba, arkadaşlar, sağlık yöneticileri bir arada olarak yaşlıları desteklememiz gerekmektedir. Özellikle bir Covid-19 pandemisi sürecinde birbirimizden uzak olarak bir arada kalmayı başarmamız çok önemlidir. Unutmayalım ki yaşlılık hepimizin yaşayacağı bir süreçtir ve yaşlılara başkalarına sıkıntı verdikleri hissini hissettirmeden onların bilgi ve erdemlerinden elimizden geldiğince faydalanmak hepimizin görevidir.